Evet, bugün o herkesin beklediği, içerisinde rafineri olan bunker evin videosunu şu anda çekiyorum. Bu evin normalde videosu gelmeyecekti çünkü önceden kullandığım evin videosunu çektiğim zaman herhangi bir sunucuya gireyim. Özellikle Türk sunucularında. Yani sunucuda 20 tane ev varsa 15 tanesi benim o yaptığım evdi. Çok fazla kullanılıyordu. Bu da hani tahmin edersiniz çok fazla görünce can sıkıyordu. Normalde bu evin de videosunu çekmeyecektim ama her videonun yorumlarına 10-15 kere en az yazıldığı için, yayınlarımda söylendiği için yapmak istedim. Yani yapmak istedim değil, yapma zorunluluğunda hissettim kendimi. Bu evin sevilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi başlangıcı çok kolay olması. Diğeri evin içinde rafineri olması, bir diğeri de evin bunker olması. Evin başlangıcı çok basit. 2 kare bir üçgen atıyoruz. Sonrasında iki tekli kapıyla burayı kapatıyoruz. Alet dolabımızı shift tuşuna basarak rahatlıkla şu köşeye attık. Bu arada ben bu evde neyi nerede kullanıyorsam, mesela sandığı, tezgahı nerede kullanıyorsam onları size göstereceğim. İsterseniz benim gösterdiğim şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz kafanıza göre yerleştirebilirsiniz. Benim gibi kullanmak isteyenler olacağı için ben size hepsini göstereceğim. Evin içine daha fazla sandık atabilmek için şu şekilde bir tane üçgen attık. Burayı kıracağız. Sonrasında buraya fırınlar gelecek. Buraya sandıklarımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Buraya da bir tane dik sandık. Bu arada normal şu an benim kullandığım variller sizde yoksa sadece şu sandıklardan buraya 4 tane atabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunu da almak isterseniz 13 dolar gibi bir para ödemeniz gerekiyor. Benim kullandığım şu anda bu sınır bölgesi olarak geçiyor. Diğer bir şekli olan ormanı kullanabilirsiniz. Burada da var gördüğünüz gibi. Bir diğeri burada hepsi olan uçurum paketi var ama bu çok fazla ses çıkardığı için bunu önermem size. Haberiniz olsun. Dediğim gibi benim kullandığım bu. Diğer önerdiğim de bu. Şimdi buraya sandıklarımızı attıktan sonra buraya tezgahımız geliyor. Hemen altına bir tane küçük sandık atıyoruz. Sonrasında yataklarımız ise bu şekilde buraya geliyor. Bu evi bu arada 3 kişi kullanmanızı öneririm. 3 kişiden fazla kullanıyorsanız biraz sıkışmalar olabilir. Haberiniz olsun. Ve şu araya da bir tane küçük sandığımızı attık. Evin ilk başlangıç kısmı bu şekilde. Hemen dış kısmına geçelim. Evin en önemli yeri bunker kısmı. Evin ilk önce ben bu arada zeminini çizeceğim size. Buraya bir tane yerden üçgen zemin atıyoruz. Sonrasında mouse'umuzu yukarı kaldırıp iki tane üçgen zemin, yüksek üçgen zemin atıyoruz.
Alt kısmı inip yerden iki tane kare atıp etrafını tamamen kapatıyoruz. Burayı yaptıktan sonra rafinerinin geleceği kısım burası. Burayı yıkabilirsiniz ya da odun şeklinde bırakabilirsiniz. Ben ev yapma sunucusunda olduğum için otomatik olarak taşa basıyor. Evet, bu kısmı yaptıktan sonra bunker kısma gelelim. Buraya bir tane duvar attık. Buraya iki tane yarım atıp altını kırıyoruz. Bunker kısmında hemen size göstereyim nasıl çalıştığını. Oyundan çıkacaksınız. Evin içinden geldiniz. Evinizi tamamen bitirdiniz. Buradan geliyorsunuz. Buraya bir tane şu şekilde yarım duvar atıyorsunuz. Bu dediğim gibi 10 can olacak sizde. Bunu yükseltmenize gerek yok. Sonrasında buraya bir tane üçgen atıp bunu istediğiniz materyale geliştirebilirsiniz. Şöyle HQ yapayım. Sonrasında burada kill çekiyorsunuz. Evin içinde tekrardan doğduğunuz yatağınızda. Ertesi gün kalktınız, eviniz raid yememiş. Buraya geliyorsunuz, bu duvarı zaten 10 candı. Kolaylıkla kırabilirsiniz. Burayı yıktığınız zaman burası açılıyor. Evin bunker'ı zaten çok kolay bu şekilde çalışıyor, haberiniz olsun. İlk önce buraya geliyorsunuz. Bir tane çift kapı yeri yapıp kapatıyorsunuz buraya. Kapı yıkıldı. Kapatmıyor. Normalde double door atıyorsunuz buraya. Hatta atmayayım ben size. Bura kalsın böyle. Normalde garajda atabilirsiniz tabii ki. Buraya 3 tane fırın geliyor. Sonrasında bunker'ın kapatma kısmına gelelim. Bunker'dan çıktınız. Sağdaki üçgen. Şuraya bir tane çift kapı yeri yapıyorsunuz. İlk önce yarım duvarlarını attık. Sonrasında normal duvarlarını koyuyoruz. Buranın üstünde bir yarım duvar daha. Sonrasında üstü tamamen kapatıyoruz. Bir 3 fırın da buraya geliyor. Evin çıkışı rafineriyi koyacağımız yerin çaprazındaki üçgen zemin. Buraya 2 tane attık. Buranın etrafında tamamen kapatıyoruz. Buraya 4 tane sandık atabileceğimiz bir yer yaptık şu şekilde. Rafinerimizi de atalım. Şöyle. Bu tarafa çok fazla yanaştırmayın, sıkışmalar falan olabilir, haberiniz olsun. Şimdi buranın üstünü de kapatalım. Evin yukarıya çıkış kısmı ben bu taraftan veriyorum. Siz buradan da verebilirsiniz. Ama evin diğer tarafından şu köşeden yukarı çıkış kısmı vermeyin. Çünkü eğer üstten raid yiyecek olurlarsa bunker kısmını atlamış oluyorlar oradan girerlerse. Buranın üstünü de kapatıyoruz. Buradan yukarı çıkışımızı verdik.
Buraya yine kapatmamız lazım ama attırmıyor. Garaj atalım neyse. Elektrikli fırınlarımız kullanıyorsanız eğer ben buraya atmayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz gibi atabilirsiniz. Kaç tane atmak istiyorsanız. Buraya bataryamız geliyor. Burayı ben normalde eskiden şu şekilde kullanıyordum. Bu şekilde tasarladım ama çok fazla kullanmıyorum. Ama böyle kullanırsanız ve variliniz varsa bayağı kullanışlı oluyor. Haberiniz olsun yani. Buraya da 2 tane sandık geldi. Evin bu kısmında 6 tane sandık, 4 tane ya da 5 tane, 3 tane. Normal biz 3 tane kullanıyoruz. 3 tane elektrikli fırınla değerlendirmiş olduk. Kapılarımızı atalım. Fake'lerimizi atalım ilk önce. Main fake'ler zaten. Burayı tamamen kapattık. Sonrasında bu kısmı tamamen kapatıyoruz. Şu üçgeni de almayı unutmayın bu arada. Burayı böyle kapatmayın. Buraya da 4 tane sandık atacağız şimdi. Buranın üst kısmı zaten tamamen kapanıyor. Normalde biz buraya karıştırma masası atıyoruz. Ama siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben gösterme amaçlı bir tane attım. Buraya dilediğiniz gibi atabiliyorsunuz zaten. Evet, evin bu şeklini yaptınız. İkinci katını çıktınız. Yapmanız gereken en önemli şey aşağı tarafa atlayıp şu gösterdiğim boşluğu zaten tanıyabilirsiniz. Buraya iki tane üçgen zemin atıp fake atmanız. Buraya neden bunu yaptığımızda birazdan göstereceğim. Bunları yapmazsak eğer şu şekilde göstereyim. Raid atacakları zaman diyelim ki bu duvar yok. Sadece burası var önümüzde. Adamlar buradan raid attığı zaman tık buraya geliyorlar. Bu yüzden buraya bir tane fake atmamız gerekiyor. Hatta ileri seviyede burayı HQ'ya da basabilirsiniz. Metale de basabilirsiniz. Evin en kırılgan yeri burası. Haberiniz olsun. Bu kısmı da yaptıktan sonra zaten klasik olarak kaç kat yapmak istediğiniz size kalmış. Olduğunuz yere kalmış. Yanınıza dağ varsa daha yüksek yapmanız gerekiyor. Eğer bir dağın üstündeyseniz daha az katla çıkabilirsiniz. Size kalmış. Biz genelde bu evi 5-6 katlı falan kullanıyoruz. Şimdi bu kısmı verdikten sonra yine çıkış kısımları da size kalmış. İlk başta ben burayı bu şekilde veriyorum. Direkt karşısından zorluk yaşamamız adına. Evet, buraları kapattıktan sonra artık iki çıkışlı yapabiliriz. Bir tanesi buraya, diğeri de hemen karşısına şu şekilde.
Yine etrafını kapatıyoruz. Evin konumuna göre yapacağınız kat sayısı değişebilir. Şimdilik yeterli diyelim biz. Zaten bayağı bir çıktık. Şu gördüğünüz boşluk olan kısmı, alta fake attığımız kısmın üstüne hemen iki tane üçgen atıp bu yanlarında şu şekilde dolduruyoruz. Burası bizim evimizin roof kısmı olacak. Bunları attıktan sonra pencerelerimiz geliyor. Yukarı çıkışları da bunların hemen karşısından vereceğiz zaten. Bunları yaptıktan sonra hemen şuralara, şuraya ve şuraya kapı çerçeveleri attık. Stabilite daha fazla olsun diye. Sonrasında üst kısmı yine tamamen kapatıyoruz. Evet, bu kısımları yapmadık. Buralara kapılar gelecek. Onları da hemen bu üçgenin ön tarafından atıyoruz. Şu şekilde benim gösterdiğim yere geçip beni takip edebilirsiniz yapmayı bilmiyorsanız eğer. Evet, bunlar da bitti. Evin şimdi üst kısmını tamamlayalım. Çıkış kısımlarını verdik. Şimdi çatı kısmına geldik. Hemen bura niye yıkıldı? Aldık bunu, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Burada bu kısma, bu kısma ve bu kısma. Şimdi üçgenlere geçelim. Kalan yerleri de üçgen çatıyla dolduracağız. Evet. Evimiz teknik olarak bitti. Rüzgar türbinlerimizde isterseniz buraya atabilirsiniz. İsterseniz bu kısma atabilirsiniz. İsterseniz de buradan bir yerden çıkabilirsiniz ama bunların üstüne atmanız daha mantıklı olur. Çünkü taret gelen yerleri de göstereceğim hemen size. Bir tane buraya attık. Bir tane de buraya attık. Buralarda kapılar oluyor ama kapı siliniyor. Nedenini bilmiyorum. Biz garaj atalım o zaman. Ve çerçevelerimizi atalım.
Sonrasında tekli kapılarımız. Bu şekilde kapılarımızı da attık. Taretlerimiz hazır. Şimdi dışarıdaki taret atacağınız yerleri göstereceğim. Bu fake attığımız yerlere geliyoruz. İki tane kare koyuyoruz. Önüne de üçgen atıp taretimizi bu kısma yapıştırıyoruz. Bu kısımda hemen zaten kabarık olan yere gelip üçgen atıp yine bir taretle buraya. Biraz önce yaptığımız yerin aynısı ve evin ön kısmına gelip buraya da bir tane taret atıyoruz. Evet, zaten bu şekilde taret atarsanız düşman taretleri kırmadığı sürece evin yanına yaklaşması imkansız. Hiçbir kör noktası yok. Çok fazla denedim. En iyi bu şekilde atılıyor. Evet, şimdi evde yükseltmeniz gereken en önemli yerleri göstereceğim. Main'i tabii ki HQ'ya, metale, elinizde olan malzemeyi kullanabilirsiniz. Bu kısımda HQ olacak. Şu sandığımı atayım. Zemin buraları da basabilirsiniz ama çok da fazla gerek yok buraya. En önemli kısımlardan bir tanesi burası, burası ve şu üçgen yüksek zeminler. Şuradan hiltimizi çekelim. Eğer burayı basmazsanız düşman buraya kadar girdikten sonra burayı bu şekilde hiltileyebilir. Yani burayı HQ'ya basmanız gerekiyor, haberiniz olsun. Ben şurayı şimdilik kırayım. Şöyle basayım. Burayı bastık, burayı bastık ve bu kısmı basıyoruz. Bu kısımda çünkü arka tarafa geçiyor ve bunker atlamış oluyor yine. Buraları metale yükseltebilirsiniz. Şu kısmı, şu kısmı. Buralara kolay girilmemesi gerekiyor. Burası da HQ. Evin üst kısmı. HQ'nuz varsa HQ'ya basabilirsiniz. Metaliniz varsa metale basabilirsiniz. Bu kısmı da bu arada HQ'ya basmanız gerekiyor. Evin şurasını. En zayıf olan bölgelerden bir tanesi de burası. Burayı da bastık. Evet. Evin en önemli kısımları şu anda yükseltildi. Gösterdiğim gibi yükseltebilirsiniz. Sonrasında buralara zaten HQ kapılar gelebilir. Dış kısma geldik. Evin fake kısmını, buraları da yine metale basmamız gerekiyor. Elinizde varsa bu kısmı da basın. Elinizde yoksa yapacak bir şey yok tabii ki. Ama en önemli kısımlar dediğim gibi buralar. Buraları bastıktan sonra zaten evimiz tamamen bitti. Son kalan kısım ise yatak atacağımız bölge. Genelde bu roof'un şu pencere kısmının bir altında olur. Burada 3 tane kullanabileceğiniz yine yer var. Hatta şuradan dolap da çekeyim kendime. Şöyle atıp dolabı da buraya atabilirsiniz. Ya da şu şekilde kullanabilirsiniz.
Şöyle atıp dolabı da buraya yapıştırabilirsiniz. Bir diğeri burada. Dolabımızı yine buraya attık. Diğer yatak bu ortada kalmak zorunda oluyor. Eğer 3 kişi oynuyorsanız. Buralara da atabilirsiniz tabii ki. Ben bir şeyleri yanlışlıkla yıkıyorum yine. Evet. Evimiz tamamen bitti. Yapım aslında çok basit. Ama videolarda falan bütün sahneleri koymadığım için yapamıyordunuz. Bu şekilde umarım çok fazla vaktinizi almadan anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.